Herkese merhaba arkadaşlar. Yani Lps Ejderha TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta kıracaktım gibi ama yumurtamız kırıldı, yere düşüp onun için özür dilerim. Ama ben yine de kırmak istedim. Burada ben yumurtalardan önce böyle bir şey yaptım şeyim için. Burası bu bir tane ne diyeyim artık. Şey işte burada ocağı. Burası musluk. Bu arada tam nedense şey yapamıyor. Netleştirmiyor. Dur lan çekeyim. Şurada bir tane burası da var. Bunun için çok uğraşmıştım ama böyle. Neyse bunları da kıralım ilk başta. Bunu bu videonun yorumuna şey yazabilirsiniz. Senin bu yumurtaları takıntın ne? Ben yumurta yemeyi pek seven birisi değilim. Bence yumurtanın tadı iğrenç bana göre. Ama bazıları çok seviyor. Mesela benim ablam çok seviyor yumurta yemeyi. Ama ben hiç sevmem. Neyse. Kırıyorum, şöyle bir parçası var şimdi. Bunu sonra kıracağım. İlk başta parçaları kırmayı düşünüyorum. Bir şey diyeceğim. Az önce bir ses duydum. <laughs> Bu ses şu anda mahallenin gece yarısı ortasında gezinen o full ses açmış <laughs> arabadan geliyor arkadaşlar. <laughs> Hiç kırıyorum ya. Zaten videonun yarısı gitti. Şu biraz ısınma yapalım. Bunun çileri var. Ama bunun yok. Şöyle. Neyse hızlıca kıracağım. Burada kırarken elim acıyor cidden. Nasıl böyle nasıl? Etrafı dağıldı. Neyse. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.